Beğendin mi senaryoyu? Nasıl buldun?
İyi.
İyi. Bu kadar mı? Başka bir şey söylemeyecek misin?
Sen annemle ne konuştuğunu anlattın mı bana? Anlatmadın.
<clears throat> Senin için endişeleniyor. Çok haklı.
Hepimiz rol yaparız ama bazılarımız bunun için para alır.
Bence bu çok acımasızca.
Marlon Brando da söylüyor bunu, ben söylemiyorum. Yani kimin için söylediğini bilmiyorum ama annemi daha iyi anlatan bir cümle var mı? Bilemiyorum.
Belki de onun da yardıma ihtiyacı vardı. Ama o da sizin gibi yalnızdı. Kimse yardım etmedi, elinden tutmadı. O da sizin gibi oradan oraya, oradan oraya savruldu. Bunun hesabını daha ne kadar sorabilirsin ki böyle bir durumun? E sonuçta yaşandı, bitti. Yani geçmişte kaldı bunların hepsi. Hiçbir özür, hiçbir pişmanlık sana o günleri geri veremeyecek. İnanmıyorsan dön bana bak. Babamla yaşadıklarıma bak. Kimse bana o yılların hiçbirini veremeyecek. Ben kızmıyor muyum sanki? Ben de kızıyorum ama her an böyle her saniye o kızgınlığı peşimden sürüklememeye çalışıyorum. Belki de bundan sonrası için bir umut vardır. Ya bu umut için çabalamaya, çalışmaya değmez mi sence? Bir şey söylemeyecek misin?
Kusura bakma sevgilim ama ben senin kadar iyimser olamıyorum. Tamam mı?
Sen bana güveniyor musun?
Soruyor musun bunu gerçekten? Tabii ki de güveniyorum.
Tamam, o zaman bir deneyelim. Sen bana bir izin ver. Bu film için görüşmeye gidelim. Sen sadece elinden gelenin en iyisini yap. Gerisini boş ver. Elinizden gelenin en iyisini yapıyorsanız gerisini boş vermeli. Böyle söyleyince kendimle dahil herkesi affedebiliyorum. Bunu ben söylemiyorum. Marlon Brando söylüyor. Kızacaksan bana değil ona kız. Ger- gerçekten ben söylemedim.
Ya ben sana kızabilir miyim hiç?
Kızamazsın. Kızma bana ama. Hiç kızma. Ya o değil onun.
Tarçın mı?
<laughs> Çillerim onlar benim. Çillerimle oynama.
Elif sen beni gerçekten seviyor musun? Sen beni gerçekten seviyor musun Elif? Ben senin için ailemi karşıma aldım. Senin için ailemi karşıma aldım.
Ne yapıyorsun anne sen orada?
Babamla konuştum. Annemle konuştum. Sen benim için ne yaptın?
Şimdi keki yaptım. Börek hazır.
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadın.
Cevizli kurabiye de fırından çıktım.
Ben bu ilişkiyi ayakta tutmaya çalışıyorum Elif.
Hepsi tamam olacak.
Kim yiyecek o kadar şeyi?
Bulunur canım yiyecek birileri.
Elif inanmıyorum sana.
Sen merak etme.
Gerçekten o kıza mı inanıyorsun? O kızın söylediklerine inanıyor musun gerçekten ya? E babamın sekreterliğiyle benim ne alakam var?
Asıl sen ne yapıyorsun sabahtan beri? Başa alıp alıp duruyorsun aynı görüntüyü.
Ben o şirkete gidiyorum diye o kızla bir şey yaşamak zorunda mıyım ya?
Bakıyorum.
Nesine bakıyorsun ki?
Ayrıca inanıyor olabilir.
Sahnelere bakıyorum anne.
Ben inanmıyorum.
Nasıl durmuşum, nasıl bakmışım, duyguyu verebilmiş miyim yeterince?
Ben ben kendimi inandırmak için ne yapmam gerekiyor?
Aa, bana sorarsan o kadar mükemmel vermişsin ki o duyguları.
Şu an koşarak yanına geleyim mi?
Bakış, duruş aynı Kadir İnanır.
Koşarak yanına gelebilirim.
Hı, tabii.
Ailenle konuşabilirim Elif. Ailenle konuşabilirim.
Kargaya yavrusu kuzgun görünürmüş. Şuraya bak. Bak boş bakıyorum mesela burada.
Ben senin için Elif.
Nereye baktığım belli değil.
Ben sokaklarda yattım.
Belli ki içim geçmiş. Hava da soğuk.
Senin bana yaptığın şeye bak.
Ay şimdi buna mı taktın?
Babamı terk ettim.
Eski görüntülere bakıp bakıp kendini yerden yere vuracağım.
Biliyorum arama demiştin ama bilmek istersin diye düşündüm. Umarım iyisindir. Ömer canlı yayın açmış şu an. Bir bak istersen.
Öncelikle şunu söylemem lazım. Şimdi dava ile ilgili bir şey söylemek doğru olmaz. Çünkü orada artık yargıya intikal etmiş bir süreç var. Ee, yorumlara bakıyorum. Peri masalıma geri mi döndüm? Evet. <laughs> Geri döndüm. Devamlı mı olacak? Artık ona bakacağız. Bakacağız. Ee, olaylar nasıl başladı diye sorulmuş. Yani şöyle, artık eskisi kadar
Ya var ya ben bak. Oğlum ben sana yedireceğim lan o lafları. Ben bu bu lafları yedireceğim. En sonunda olacak.
Barış!
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Lan sen nasıl bir adamsın lan? Lan ben seni oradan sallandırdım oğlum. Senden ne senden ne
fotoğraf.
Barış yeter!
istiyorsun lan? Oğlum sen dayağa doymadın mı lan? Sen dayağa doymadın. Ben bu herifle, ben bu herifle hesaplaşacağım.
Barış lütfen. Barış dur. Barış, Barış yeter!
Bu...
Aa, hayır vermeyeceğim.
Versene telefonumu. Sen benim telefonumu niye alıyorsun? Anne telefonu bak çok sinirliyim zaten. Şu telefonumu ver bana.
Hayır vermeyeceğim, izin veremem böyle bir saçmalığı izlemene. Hayır.
Ya niye vermiyorsun bana telefonumu?
Sakin ol, tamam.
Bu ev benim değil mi?
Sessiz ol.
Bu, bu ev benim değil mi ya?
Kapa çeneni.
Ben, ben bu evde niye istediklerimi yapamıyorum ya?
Barış sakin ol.
Ayla teyzeciğim.
Hoş geldiniz oğlum.
Merhaba. Barış, ne oluyor oğlum?
Siz neden geldiniz kardeşim? Hı? Neden geldiniz siz?
Barış sakin. Ya işte Ayla teyzeyle konuştuk. Dedik bir ziyaret edelim.
Şu an mı? Kardeşim bravo. Tebrik ederim beni. Başka türlü bu halde görme fırsatın yoktu zaten. Tebrik ederim. Saat senin yüzünden beni başka türlü görme fırsatları yoktu zaten.
Ben çağırdım, ben çağırdım oğlum lütfen.
Barış, nereye?
Rahat bırakın ya beni. Dicle bak ben çok sinirliyim, tamam mı? Senin kalbini kırmak istemiyorum.
Ne oldu bir anlatsana, ne oldu?
Anlatmayacağım. Ben artık ne olduğunu anlatmak istemiyorum, tamam mı? Konuşmak istemiyorum ben. Senin motivasyon konuşmalarını duymak istemiyorum artık. Abimin tavsiyelerini dinlemek istemiyorum ben. Artık annemin saçmalıklarıyla uğraşmak istemiyorum ben. Tamam mı? Ben bıktım. Dicle ben bıktım artık ya. Beni niye hiçbiriniz anlamıyorsunuz ya?
Tamam bir sakin ol.
Sen de, sen de beni rahat bırak. Sen de.
Lütfen gitme. Barış. Barış gitme.
Sen ne yüzsüz çıktın be? Kapıdan kovuyorum, bacadan girmeye çalışıyorsun. Bırak oğlumun peşini, gelme artık.
Ayla Hanım, ben Barış'a yardım etmek istiyorum. Siz bunu niye anlamıyorsunuz ya? Bu böyle devam edemez. Ne yaptığının farkında değil.
Sana ne kızım? Sana ne? Sen kimsin? Üç gündür birlikte olduğu, gezip tozduğu kızlardan birisi kimden neyin hesabını soruyorsun sen? Git, gelme artık. Arama, sorma, rahat bırak bizi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Barış, merhaba. Aramışsın, seni geri aradım, yine telefonun kapalı. Ajansta işler çok karışık. Herkes çok gergin. İnanamayacağın şeyler oldu. Feris Hanım'ı ararsan ona da ulaşamayabilirsin bu arada. Belki görmüşsündür haberini. Ben babamla tartıştım. Şimdi Çınar Bey'in evine geldik hepimiz. Ne olacağı belli değil. Herkes burnundan soluyor. Neyse ben yine sana haber veririm. Keşke yanımda olsaydın. Seni çok özledim.
Bu yükü sırtımda daha fazla. Kararır gökyüzü bir gün, yıldızlar ağlarsa dağlarda yankılanır haykırışlarım defalarca. Arıyorum sorularıma cevaplar bak. Dibe vurdum benim için hiç telaşlanma. Ölürüm de seninle vedalaşmam.
Lütfen biraz sus, bugün iyi değilim. Kimi aşk diyor buna, bense delilik. Önce güldürür sonra aklını kemirir. Ben inatçı, olmaz sen benden inatçı. Olmaz olmaz, ne yapsan da geçmiyor, çare yok. Zorlasam da ama içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Tek tek yıkılırken anılar, nefret kaçınılmaz tanımam. Ben de bıraktığın acılar, bir daha kanıma girme hiç acımam. Yüreğim bağırıyor, bana ne yapsan da geri seni çağırıyor. Üzerimden kârı yok ama zararı çok, kalbime bağırıyor. Aklım sende dağılıyor, bana böyle yapma birazcık vefalı ol. Denedik imkanı yok, sırtımdaki sen imzalı ol.
Saplandı sırtıma bir ok, kanım akıyor bir sor. Sanar yapıyorum rol, hayır yaşayamıyorum inan taşıyamıyorum bu yükü sırtımda daha fazla. Kararır gökyüzü bir gün, yıldızlar ağlarsa dağlarda yankılanır haykırışlarım defalarca. Arıyorum sorularıma cevaplar bak. Dibe vurdum benim için hiç telaşlanma. Ölürüm de seninle vedalaşmam.
Yüreğim bağırıyor, bana ne yapsan da geri seni çağırıyor. Üzerimden kârı yok ama zararı çok, kalbime bağırıyor.
Benim de gerçek babam ben çocukken öldü.
Ben de senin kızınım.
Kıraç Bey. Kıraç Bey! Kıraç Bey! Kıraç Bey iyi misiniz? Kıraç Bey! K- Kimse yok mu? Yardım çağırın. Kıraç Bey! Kıraç Bey neyiniz var? Açın gözlerinizi Kıraç Bey.
Yok artık.
Ve bu yıl erkek oyuncu ödülünü kazanan Barış Havas.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu filmin çıkmasını sağlayan tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Oğlum yavaş, komşular kapıya dayanacak şimdi.
Bir şey olmaz anne, bir bozma ya. Barış devam et, çekiyorum ben.
Ama en çok ama en çok abime ve anneme teşekkür ediyorum. Onlar bana çok büyük destekte bulundular. Son olarak kendimi tebrik ediyorum. Beni güzel günlerin bekleyeceğinden yüzde yüz eminim. Öyle günler gelecek ki annem asla ama asla yorulmayacak. Ona istediği her şey... Abime istediği arabayı alacağım. Üstü açık. Almazsan bunu sana sorarım ha.
Ne var ya? Ne var ya? Ne var ya?
Sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Sen nasıl ortadan kaybolursun? Ben meraktan öldüm. Öldüm meraktan, bir şey mi oldu sana? Kaç gündür senin peşindeyim ben ya? Kaç gündür ölüyorum ben. Senin benim ne halde olduğundan haberin var mı? Bir şey söylesene. Ya cevap versene Barış. Niye susuyorsun? Konuşsana. Böyle mi olacağız biz bundan sonra? Ha? Biz böyle mi devam edeceğiz? Ya konuşsana Barış. Ben neler yaşıyorum, senin haberin var mı? Hı? Nelerle uğraşıyorum ben, yine de senin gibi çekip gitmiyorum. Sevdiklerimi yüzüstü bırakmıyorum. Hani biz birlikte savaşacaktık? Hani sen benim yanımda olacaktın? Bir şey söylesene Barış, bir şey söyle. Cevap ver.
Dicle.
Gülin, beni aramışsın.
Neredesin sen? Neredesin? Seni bin kere aradım.
Ee, şeydeyim.
Neyse, önemli değil. Ee, hastanedeyiz biz şimdi Kıraç Bey'le.
Ne, ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya e, Kıraç Bey bir fenalaştı. Ben de yanındaydım. E, hastaneye geldik. Doktorlar yanında ama şimdi.
İyi mi peki şu an? Tansiyonu mu düştü? Ne oldu? Ne oldu anlatsana.
Ha, aslında öyle bir şey değil.
Kalp kriziymiş herhalde. İşte E K G'ye çekecek doktorlar yanında şimdi. Ben de tam bilmiyorum ki.
Tamam, hangi hastanedesiniz siz?
Şey, e, ne? E, ajansın hemen yanındaki hastanedeyiz.
Tamam, hemen geliyorum ben.
Tamam. Ha, Dicle, kimseye haber verme. Kimseye sakın. Sana bile söylemedim, tamam mı, aramızda.
Tamam, söylemem, merak etme sen. Gelince ararım.
Sevgilim ne oldu?
Canım benim, hemen gitmem lazım.
Gitme, bu gece benimle kal lütfen.
Şu an senin yanında olmaktan daha çok istediğim hiçbir yer yok, inan bana. Ama gitmem lazım. Hastaneye gitmem lazım. Babam hastanedeymiş.
Niye, ne oldu?
Ya bilmiyorum, Gül'ün yanındaymış, fenalaşmış. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorlar ama kalp krizi olabilirmiş.
Kalp krizi. E, tamam birlikte gidelim o zaman.
Hayır hayır, bekleyemem zaten, yalnız gitmem lazım ayrıca.
Niye yalnız gitmen lazım?
Ya kimse bilmesin demiş, hatta bana bile söylemesini istememiş Gül'ün. Bir de sen gelirsin, orada seni tanırlar, birileri öğrenir, çekerler falan, boş ver, ortalık karışır. O yüzden gitmem lazım, tamam? Ama bana bir söz ver, ortadan kaybolmayacaksın. Tamam mı? Söz ver bana.
Söz.
Tamam bak, söz verdin, kaybolmuyorsun. Tamam, hemen çıkıyorum ben.